Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Orta Afrika'nın Çad ülkesinden hepinize selam olsun. Elhamdülillah Zonguldak İlme Hizmet Vakfı olarak Afrika'nın Çad bölgesindeyiz. Sizlerden gelen emanetler doğrultusunda susuz köyleri sularla buluşturmaya devam ediyoruz. Rabbim Teala sizlerden razı olsun. Rabbim Teala bu hissedarlarımızdan merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Hayatta olanlara da sağlık, sıhhat nasip eylesin. Afrika'dan hepinize selam olsun. Şimdi kuyumuzun açılışına geçiyoruz. Evet, elhamdülillah. Metrelerce derinlikten çıktı bu su kuyumuz elhamdülillah. Çiçek gibi maşallah bu kardeşlerimiz bu sudan içecekler, yıkanacaklar, temizlenecekler. Rabbim sizlerden razı olsun. Efendimizin elinden kana kana Kevser havucunda içmeyi sizlere nasip eylesin diyorum.